Bak Resulullah ne buyurur sallallahu aleyhi ve sellem. مَا زِلْتُمْ مُتَمَسِّك۪ينَ بِسُنَّتِي مُنْتَصِر۪ينَ عَلَى عَدُوِّكُمْ. Siz benim sünnetime sarıldıkça, yoluma yapıştıkça düşmanınıza karşı Allah'tan yardım olunacaksınız. Ve galip geleceksiniz. فَاِذَا خَرَجْتُمْ عَنْهَا, siz benim yolumdan ayrılırsanız sellatallahu aleykum men yuhibukum. O zaman Allah size korkutanları başınıza musallat edecek. Bak. Şimdi millet sünnetten ayrıldıkça kafirlerden korkuyor. Sünnete sarıldıkça ancak Allah'tan korkuyor, düşmandan korkmuyor. Sünnet deyince senin hafifine gidiyor. Haşa ve kella. Yani diyorsun ki ne olacak ya? Sarık. Sarık bir bezdir ya. Bezde keramet mi olur? Bana bak. Ağzını topla. Bak bez deyip de bir vardır belden aşağı sararsın bir bez, bir de varsın başa sararsın. Tamam mı? Bezden beze fark var. Tüyde keramet mi olur? Tüyde keramet olsa keçi göğe çekilir he? Zındıklık yapma. Tüyde keramet mi olur diye konuşma sen. Keçinin tüyü başka, peygamberin sakalı başka. Edepsizlik yapma. El hayâ minel iman. Bu imansızlıktır. Bir adam sakala hakaret olsun diye keçide de var dese yüzde bin kafir olur. Çünkü peygamberin sünnetidir. Alay ettiği için hayvana benzetmekten kafir olur. Bitti. Sakalını kesse bir adam, tıraş etse kafir olur mu? Olmaz. Günahkar olur. Ama alay etse ne olur? Alay etse kafir olur. Çünkü alaya gelmez. İslam'ın en ufak bir meselesi alaya gelmez. Mesela sarığa bez diyor. Kafam mı yarıldı diyor. Ne sardın onu kafana diyor. Camideki cemaat. Ey Müslüman! Bugün camideki cemaattan çekiyoruz. Düşman dışarıda değil, içeride. Fitne içimizde. Adam sarık saran bir cemaata bütün cami cemaati öcü gibi bakıyor ya. Peygamberin sünneti bu. Senin başına geçen imamın sarığı olmasa ne yapar? Ulan bu hoca sarık sarmadı der, herifi geri çeker. E imam sarıyor bir şey demiyorsun. <laughs> Cemaat sararsa ne kuduruyorsun ya? Saracak tabii, herkes saracak. Peygamberin sünneti sallallahu aleyhi ve sellem. İmam da diyor ki arkamda diyor bir sarıklı istemem diyor. Dışarı kovarım diyor. Öyle de bozuk imamlar var. O da sarık düşmanı. La havle ve la kuvvete illa. Resulullah buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem Farku ma beynena ve beynel müşrikînel amâimu alel kalânis. Bizimle müşriklerin arasındaki fark takkelerimizin üzerindeki sarıklardır. Takke insanı gavurdan fark ettirmiyor. Yahudiler bak hep takke takıyor. Sarık bizi fark ettirir buyuruyor. Bu hadis Tirmizi'dedir. Bu kitabımda kaynağı var.
Tirmizi'nin kaynağı var. Yani bir bez ama seni müşrikten ayırıyor. Dikkatini çekerim. Resulullah el-imametu ticanül Arab. El-imame üzülmü. Sarık bizim tacımızdır diyor. Tacımız. E sen buna nasıl bezdiyet, hakaret edebilirsin? Sarık bizim izzetimiz, şerefimiz. Ve buyuruyor ki فَاِذَا وَضَعُوهَا زَلَّهُمُ اللّٰهِ. Ümmetim sarığı aşağı koyarsa Allah da onları alçak edecek. Bak şimdi. Şerefi nereye bağladı? Sünnete ittibaa bağladı. Şerefsizliği nereye koydu? Sünneti terki aşağı koymaya koydu. Dikkat et. Osmanlı'yı ele al. O koca sarıklılar, o Fatihler, Yavuzlar, koca sarıklılar zamanında devlet ne oldu? Büyüdü, büyüdü, büyüdü. Ne zaman sarık küçülüyor? Devletin küçülmesi sarığın küçülmesine endekslidir. Dikkat edin, tarihle bakın böyle, o şeye bakın. Şamaları var ya padişahların, sarık küçüldükçe devlet küçülmüş, sarık gitmiş, Yunan fethi gelmiş, devlet-i Aliye Yağma Hasan'ın böreği gibi bitmiş, bitmiş. Neden? Sarık gitti. Resulullah diyor ki sarığı ümmetim indirdim, Allah onları alçak edecek. Araplar sarık sarıyor mu? Yok. Araplarda da bitmiş. E Araplar bir buçuk milyar İslam alemi, dünyada bir mahalle kadar hükmü var mı? Yok. Çünkü Arap'ı da Acemi de karar vermiş, sünneti terk etmiş. Peygamberin yolunu öldürmüş. Allah'ın yardımı gelir mi? Gelmez. Yoluma uyarsanız düşmanınıza galip geleceksiniz. Yolumdan çıkarsanız Allah sizi korkutanları başınıza musallat edecek. Bak ödünüzü koparacaklar. Höt dedikleri vakit çil yavrusu gibi dağılacaksınız. Ne cami kalacak ne cemaat kalacak. فَلَا يُنْزَعُ الْخَوْفُ مِنْ قُلُوبِكُمْ. Sizin kalplerinizden düşman korkusu çıkarılmayacak. Amerika korkusu nasıl şimdi bu millete? Allah korkusundan beter. Tövbe ya Rabbel alemin. Evet. Adam Allah'tan korkmuyor, şeriatı inkar ediyor ama Amerika inkar edemiyor. Amerika bir şey desin bakayım tersini söylesin. Ödü kopar. Hatta te'udu ila sünneti. Siz benim sünnetime tekrar dönünceye kadar düşman korkusu sizden çekilmez diyor. Hadise bak ya. Zamanını da belirtiyor. Sünnete döndük mü Allah'ın yardımı bize dönecek inşallah. İslam'ın heybeti gelecek inşallah. Efendim kardeşim, geçen gün piyes yaptılar. Televizyonlarda da oynattılar. Haberlerde, bir yerde, ismini veremeyeceğim bir yerde bir piyes yaptılar. O piyeste sakallılar, sarıklılar, cübbeliler, çarşaflılar lan hakaret ettiler. Ve dediler ki yakında, dediler ki Türkiye sakallıların, sarıklıların, cübbelilerin, çarşafların, hocaların, şeyhlerin, müritlerin, meczuplerin, tekkelerin yeri değil. Bunlar buradan çıksın başka vatana gitsin dediler. Aynen böyle söylediler. Ya.
Dağdan geldiler, bağdakini kovuyorlar. Kimi nereden kovuyorsun sen be? İstanbul'u fetheden kim? Fatih Sultan Muhammed Han, cennet mekanı aleyhi rahmetü vel gufran Hazretleri Peygamberin metine mazhar olmuş. Letüftehannel Konstantiniyetu fele ni'mel emiru emira le ni'mel ceyşü ze'alkel ceyş. Elbette İstanbul fetholacak. Buhari bu hadisi rivayet ediyor Tarih-i Kebir isimli eserinde. Sahihinde yok, Tarih-i Kebir'inde var. Sahihtir. İmam Suyuti alıyor. Elbette İstanbul fetholacaktır. Onu fetheden ne güzel komutan, onun ordusu ne güzel askerdir. O ordu, o asker, o fatih. Başlarında ne vardı? Benden büyük sarıklar yok muydu? Hepsi sakallı değil miydi? Cübbeli şalvarlı değil miydi? Aileleri çarşaflı değil miydi? Kimi kovuyorsun sen? İstanbul'un hepsi Fatih Sultan'ın vakfiyesidir. Kimi kovuyorsun? Müslümanlar çıksın gitsin. Bu ne demek ya? Bu ne hakaret ya? Bin senelik tarihimiz var. Selçuklulardan beri dinimize sahip olmuş bir milletiz ya. Bu ne oldu? Benim bin senelik kültürüm var. Senin kaç senelik kültürün var? Ne konuşuyorsun? Mazin, mazin kaç kuruş? La havle ve la kuvvete illa billah. Din düşmanlığının ne manası var ya? İslam şekillerinin, İslam nişanlarının düşmanlığının ne manası var?